Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Bizde sizin hatırınız bin dokuz yüz yirmi beşten beri var.
Tutun. Evet, kaldırın.
Türk Hava Kurumu Bursa Şubesi tarafından düzenlenen dördüncü Ata Model Uçak Yarışması sona erdi.
Uçağımızın ne öne düşmesi lazım ne arkaya düşmesi lazım.
Şampiyonaya Bursa, Eskişehir, Balıkesir, Kütahya, Bilecik, İzmit ve Yalova'dan toplam kırk kurum ve üç yüz yarışmacı katıldı.
Bu planı kullanacağız. Bu plan altı birimlik bir tahtanın üzerine yapıştırılmış, üzeri de naylon ile kaplanmıştır.
Yarışlar on altı yaş altı erkekler, on altı yaş altı kadınlar ve on altı yaş üstü karışık olmak üzere üç ayrı kategoride yapıldı. Yarışmaya Balıkesir Lisesi'nden katılan ve dereceye giren öğrenciler için de Türk Hava Kurumu Balıkesir Şubesi'nde kupa töreni düzenlendi.
Tebrik ederim.
Törende Türk Hava Kurumu Balıkesir Şube Başkanı Ali Ekber Çiçek, Karesi Belediye Başkan Yardımcısı Mürsel Sabancı ve bağışta bulunan emekli astsubay Hakkı Ekmen de hazır bulundu.
Oğlum hangisiydi?
O galiba.
Sayın Başkanım, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Minnettarım.
Pardon. Tebrik ediyorum gençlerin hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Önümüzdeki yıl dereceleri biraz daha yükselteceğiz. Çıtayı yükselteceğiz. Katılımcı sayısını hep beraber yükselteceğiz. Karesi Belediyesi her zaman sivil toplum kuruluşlarının yanında olacak. Gençlerin yanında olacak. Çalışan, proje üreten ve spor yapan gençlerin hep hep yanında olacak.
Maddi durumu az ama elimden geldiği bu kadar. İsterim ki daha fazla vermek. Bu verdiğim şey inşallah bu kurum için hayırlı olur. Türk Hava Kuvvetleri'ni daha böyle yükseklere yüceltmek için diğer bağış, arkadaşların da bağışlarını bekliyoruz.
Kupalarını alan öğrenciler oldukça mutlu olduklarını ifade ederek kendilerine destek olan herkese teşekkür ettiler.
İkinci olduk. Ee, Biz beklemediğimiz bir dereceydi. Çok mutlu olduk yani.
En başta bize yardım eden ve diğer bütün kuruluşlara teşekkür ediyorum. Yağmur yağsa bile yine de kazandık. Bütün zorlukları aştık, yine de birinci olduk.